Sevgili dostlarım, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün Erangel'da sizlere efsane bug'lar, efsane taktikleri göstereceğim. Uzun soluklu bir video olacak ama umuyorum ki sizlere çok keyif verecek ve kullanabileceğiniz 10 numara taktikler ve bug'lar var arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi sizleri hiç bekletmeden efsane taktikler, efsane bug'lar serisiyle devam edelim. Kardeşlerim şu anda neredeyiz? Şöyle haritamı açıyorum sizlere. Güzel bir şekilde belirterek sizlere anlatacağım nerede ne var ve Erangel'daki bütün bug'ları sizlere göstereceğim bu videoda. Arkadaşlar şu anda Gatka bölgesine yakın bir bölgedeyim. Harita üzerinden de şu şekilde açtığımda gördüğünüz gibi burada dörtlü hatta beşli bir ev var. Burada da üçlü bir ev var. Üçlü bir evin ön tarafına geliyorsunuz arkadaşlar. Çevreyi de sizlere şu şekilde göstereyim. Hatta Pochinki'ye de yakın bir bölge. Kardeşlerim köşeye yanaşıyorsunuz ve zıplama yumruk tuşuyla aşağı tarafa iniş yapacağız. Hadi o zaman bug'ımızı yapalım. Kardeşlerim gördüğünüz gibi inişimizi yaptık. Sizler de burayı kullanıp rank kasarken eğer ki alan daralıyorsa burada kaçış yolu yapabilir veya pusu atabilirsiniz. Yepyeni taktiklere, yepyeni bug'lara geçelim. Sizleri bekletmeden hızlı bir şekilde devam edelim kardeşlerim. Kardeşlerim şu anda Tokiler'deyim. Tokiler'de muhteşem bir taktik göstereceğim sizlere. Motorumu aldım geldim. Vallahi var ya en üst kata kadar çıkaracağım bunu. Neler yapacağımı göreceksiniz birazdan. Canlar motorumuzu Tokilerin en üst katına kadar çıkardım. Biraz zahmetli iş ama efsane bir taktik. Eğer ki sizlere düşmanlar baskın yapıyorsa bu taktiği uygulayarak muhteşem şeyler yapabilirsiniz. Motorumuzu burada ne yapıyoruz? Patlatıyoruz canlarım. Motoru patlattıktan sonra ise düşmanlarınız alt kattan geliyorsa yukarı çıkma imkanları kesinlikle yok arkadaşlar. Eğer ki taktik uygulayıp şu pencereden arka taraftan geçip buraya gelebiliyorlarsa buradan da düşmanlarınızı vurma imkanınız mümkün. Efsane bir taktik. Sizler de bunu kullanarak muhteşem şeyler yapabilirsiniz. Yeni taktiklerle, yeni bug'larla devam edelim canlarım.
Canlar şu anda harita üzerinde sizlere bug'ın olduğu bölgeyi gösteriyorum. Tam şu şekilde Pochinki'nin alt tarafına geliyor. Harita üzerinden de görmüş olduğunuz gibi buradaki evler. Çevreyi de sizlere şu şekilde göstereyim. Kardeşlerim yapmanız gereken yumruk ve zıplama tuşuyla bu oturan alt tarafına inişimizi yapacağız. Sizlere muhteşem bug'ımızı göstereceğim kardeşlerim. Kardeşlerim buraya iniş yapabilmek için tam uç tarafa gelip yapmanız gerekiyor taktiği. Eğer ki orta tarafından veya sağ tarafından yaparsanız boşluğa düşersiniz, bilginiz olsun. Sonra abi ben niye suya düşüyorum diye bana mesajlarda yazmayın. Sizler de düşmanlarınıza burada efsane pusular atabilirsiniz ve sürprizler yapabilirsiniz. Yenilerle devam edelim o zaman. Köri bölgesine eğer ki yolunuz düşerse sizlere güzel bir taktiğim var arkadaşlar. Ki her zaman buralara yolumuz düşüyor ama bilmediğimiz bir taktik var. Bunu sizlere göstereyim canlar. Bu kulübenin üzerine çıkmak mümkün ama nasıl olacak sizlere bunu göstereyim. Tabii ki buraya çıkıyoruz. Buraya çıktıktan sonra üst tarafa zıplamamız imkansız arkadaşlar. Yani üst tarafa çıkışımızı yapamıyoruz. Peki biz ne yapmamız gerekiyor? Buradan pencerenin üzerine zıplayıp oradan da yukarıya çıkış yapmamız gerekiyor. Evet, efsane bir şekilde çıkışımızı yaptık. Düşmanlarınız sizi burada sıkıştırıyorsa burada pusu atıp muhteşem şeyler yapabilirsiniz. Hadi o zaman devam edelim canlarım. Farm bölgesine gelip de çatışmayanımız yoktur. Köprüye yakın bir bölgedeyiz şu anda. Harita üzerinde sizlere yerimizi gösteriyorum. Çevre olarak da zaten gösterdiğimde tanıyacaksınız. Gördüğünüz gibi buradaki ikili ev. İkili evin buraya geldiğinizde muhteşem bir bug'ımız var. Bu bug'ı uygulayarak sizler de efsane pusu atabilirsiniz. Şimdi bug'ımızı uygulayalım. Sizler de görmüş olun kardeşlerim. Kardeşlerim şu anda inişimizi yaptık. Muhteşem bir yer. Pusu atarken sizler burada mükemmel şeyler yaratabilirsiniz. Efsane bak. Bu zamana kadar burada çok çatışmam oldu ama burayı bilmiyordum. Sonradan fark ettim ki burada müthiş bir bug var. Bunu sizler de kullanarak muhteşem şeyler yapabilirsiniz. Hadi o zaman efsanelerle devam edelim canlarım. Farm bölgesinden çıkmadan sizlere ufak bir taktik göstereceğim. Kardeşlerim bug'ımızı yaptık ama bir de baskın atarken muhteşem bir taktiğimiz var. Arkadaşlar hemen buraya çıkışımızı yapıyoruz. Eğer ki düşmanlarınız ev içerisindeyse buradan da karşı tarafa bu şekilde geçip yukarıdaki düşmanları muhteşem bir şekilde vurabilirsiniz. Bu da aklınızda kalsın arkadaşlar. Bu işler taktik işi. Zekanızı kullanırsanız sizler en iyisi olabilirsiniz kardeşlerim. Şimdi sizleri muhteşem bir yere götürüyorum. Hiç beklemediğiniz bir taktik göstereceğim sizlere. Orada görüşmek üzere kardeşlerim. Düşmanlarınıza sürpriz yapmak istiyorsanız sizlere hiç beklenmedik bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Şu anda Georgopol bölgesindeyim. Harita üzerinden de sizlere göstereyim. Georgopol'un tam önündeki evler. Yolumuz sürekli buraya kesinlikle düşüyor arkadaşlar. Burada ne yapmanız gerektiğini şimdi sizlere gösteriyorum kardeşlerim. Arkadaşlar en üst kata çıktıktan sonra buraya geçişimizi yapıyoruz. Buradan da karşı tarafa geçiş yapacağız. Biraz uzak mesafe görünebilir ama muhteşem taktik. Bunu da uygularsanız sizler efsane şeyler yapabilirsiniz. Düşmanınızı en azından şaşırtabilirsiniz. Evin içerisinde beklerken buradan çıkmak çok güzel olacak. Bunu da sizlere göstereyim. Tam bu köşeye geliyoruz ve buradan karşıya atlamamız gerekiyor. İmkansız gibi gözükebilir ama imkansız değil arkadaşlar. Şimdi atladığımda zaten göreceksiniz. Gördüğünüz gibi geçişimizi yaptık. Öncelikle kardeşlerim enerjinizi fullemeniz gerekiyor. Neden diye sorarsanız burada hızlı koşmayı açmanız gerekiyor ki karşıya koşarken hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Müthiş bir taktik. Düşmanlarınızı dediğim gibi yanıltabilir ve müthiş sürprizler hazırlayabilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. O zaman efsanelerle devam edelim kardeşlerim. Kardeşlerim şu anda bölge olarak Gatkaya ve Poçinki bölgesine yakın bir yerdeyim. Tam yol gibi bir çizgi var ve onun kenarında şu şekilde harita üzerinde zaten gösterdiğim gibi bir kulübe var. Kulübenin bu ön tarafına girmek mümkün. Efsane bug'ımızı uygulayalım. Sizler de görmüş olun canlar. Düşüşümüzü yaptık arkadaşlar. Gerçekten bugün muhteşem bug'larla devam ediyoruz. Sizlere nerede ne var hepsini göstermeye devam edeceğim kardeşlerim. Size faydalı olacak ne varsa bunları sizlere iletmeye devam edelim o zaman. Dostlar şu anda Polyana bölgesindeyim. Polyana bölgesinde sizlere efsane bir taktiğim var. Eğer ki bu binada düşman varsa sizlere yapmanız gereken bir taktik göstereceğim. Buraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da duvar üzerinden kulübe üzerinde geçişimizi yaptık. Kulübe üzerinden de efsane bir şekilde eve girişimizi yapabiliyoruz. Düşmanlarınız sizi altta beklerken sizler onu bu şekilde rushlayabilirsiniz ve düşmanlarınızı öldürme imkanınız daha da yükselebilir. Ve şimdi sizleri Poçinki bölgesine götürüyorum. Poçinki bölgesinde muhteşem bir bug'ımız var. Orada görüşmek üzere kardeşlerim. Kardeşlerim şu anda Poçinki bölgesine geldim. Poçinki bölgesini bilmeyen yoktur herhalde. Eğer ki buraya yolunuz düşerse muhteşem bug'ı sizlere şimdi göstereceğim. Hemen önümüzde sarı bir ev var. Bakın burada da sarı ev var ama buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle direğe göstereyim sizlere. Yanında da çatıya çıkılan iki tane ev var kardeşlerim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu sarı evin arka tarafındaki bu boşluğa geliyorsunuz kardeşlerim. Efsane bug'ı burada uygulayacağız. Hemen buraya girişimizi yapalım canlarım.
Kardeşlerim içeriye girerken biraz daha geriye gitmeniz gerekiyor. Yoksa bu boşluğa düşme imkanınız mümkün. Bu bug'ı da yaparak muhteşem şeyler yapabilirsiniz. Uzun soluklu bir video oldu. Uzun bir video istiyordunuz. Sizlere uzun bir video hazırladım. Erangel'da muhteşem taktikleri, muhteşem bug'ları sizlere sundum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Çok izleyenimiz var ama kanalımıza abone olmuyorlar. Tek ricam kanalımızı ziyaret edip bizlere destek çıkmanız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok çok seviyorum kardeşlerim. Hoşça kalın.